Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle dedektif oynayacağız. Umarım video beğenirsiniz. Hem anlatım hem de oynayacağız. Hemen şöyle gösterelim. Bu kutumuz şöyle. Biz kurduk. Şöyle. Buradan zilimiz çıkıyor. Buradan da kartlar. Şöyle bir kağıdımız var.
Buna göre kuruyoruz.
Buradan buna göre kuruyoruz, evet. Biz kurduk şu anda bunu. Şöyle gözüküyor. Şöyle burada oklar var zaten. Şöyle kenara çekelim.
Zilimiz, kartlarımız ve küçük kartlar var.
Arkadaşlar normalde bunları üst üste koyup karıştırıp yapıyorsunuz ama biz böyle tercih ettik. bir puan, iki puan, üç puanlıklar var. Öncelikle bir puandan başlayalım. bir, iki, üç diye gideceğiz biz. Önce bir puanı açtım. Şu anda şöyle uzaylı çıktı. Hemen arıyoruz.
Ben buldum.
Bunu alıyor. Şöyle aldıklarımızı kapalı koyarsak karışmaz.
Bir puan.
Ama kesinlikle geri bunun üstüne koymuyoruz ki daha iyi olsun. iki puanımızı açıyoruz. Ay. Arkadaşlar zilimiz biraz bozuk, üzgünüz. Neyse. Şu gördüğümüz ayırt edeceğimiz burada. Ve canavarcığımız da burada. Biraz mutsuz gözüküyor. Şimdi üç puanımızı açıyoruz. Şöyle üstüne koyuyoruz.
Güneş burada. Roket tersten görünüyor burada.
Ve yıldız
Yıldız burada. Şöyle yaparsak.
aslında evet. Şimdi alıyor.
Şu an ben dört puan kazandım.
Şimdi tekrar birden başlıyoruz.
Bunu, bu kartların içerisinde bulmaya çalışıyoruz onları.
Arkadaşlar bu dikkat gerektiren bir oyun.
Burada.
Evet, kendim önüme bak önüme bakmadığım için.
Mesela burada benzer var ama burada böyle bıyıklı görünmüyor. Onu benzetebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar benzerleri var. Üstelik sakın şey, mesela burada sadece ayı buldum ve bastım. O zaman sayılmıyor. Hepsini bulmamız lazım. on da on saniye bekletebiliriz. O zaman on bir on iki saniye bekletirsek maalesef yanıyoruz.
Ben şu an beş puanım.
Eksi puan alıyoruz.
Kuzenim iki puan.
Şimdi dur. Şöyle. Hemen köpek. Şu an çok heyecanlı oynuyoruz arkadaşlar.
Ben bir tane buldum. Bir tane kaldı.
Durdur, başlatma işareti herhalde. Arkadaşlar bu arada rakibiniz görmesin diye sakın şöyle yapmayın.
Kazanmakta, kaybetmekte çok önemli. <laughs> Sonunda durdurma işaretimiz. Aynen burada. Kemik sayılmıyor arkadaşlar. Köpekle kemik de burada.
Bu arada e, şey diyecektim.
Aa, ben de ben de. Unuttum.
E, mesela bu eğri, bu sayılmıyor. Ama kuzenim doğrusunu söyledi.
Bu da iyi.
Gerçekten de bu o yüzden kartı alıyor. Kaç puanmış? dört puan aldı.
Şu an üçü açalım.
Ben beş. üç puanlık bir soru.
Soru mu?
<laughs> Soru. Kart. Hmm.
Arkadaşlar gölgemiz gözüküyor bu arada. Üzgünüz.
Birazcık da ışık vuruyor.
Ha, buldum. Hadi. Hadi hadi.
Ben bir tane buldum.
Ben de buldum şu an iki tane.
Ayar işaretini sanki hatırlıyordum.
<laughs> Arkadaşlar ayarımız burada. Papağana benzerimiz burada. Siz durdurabilirsiniz bu arada. Şu kağıda benzer şeyimiz de burada.
Evet, alıyor kartı.
O üç K.
Beni geçti.
dört üç üç altı yedi. Yanlış yaptın herhalde. Tekrar bir açıyoruz. Tavus kuşu. Arkadaşlar bu da benziyor ama değil.
Evet, o mavi çünkü.
Hepsi mavi. <laughs>
Burada. Bu.
Evet arkadaşlar tersten gözüküyor.
Arkadaşlar bu videomuz birazcık kısa olabilir. Özür dileriz.
Hemen ikiyi açıyoruz. Havuç ve ördek. Havucumuz burada, ördekimiz burada.
Evet. Üçü çekeceğiz. Ay, şurası görünmüyor, o yüzden böyle yapacağım. Şu an tavşanı arıyorum.
Tavşan mı bu? Hı, tavşanmış.
Ha, tavşanı buldum. Geri dönüşüm işareti. Yani geri dönüşüm gibi bir şey ama pek değil aslında.
Neyse uzatmayalım.
Hmm. Nerede olabilir ya?
Ben şu an oku arıyorum. Tavşan bulamadım.
Ben tavşanı buldum. Ben de o kadar.
Arkadaşlar videonun, videonun aralarında filan hmm, yok filan diyebiliriz ama var aslında.
Ben buldum işareti. Evet.
Ya nerede? İkisini de şu an bulamadım. Çıldıracağım. Üç tane var arkadaşlar. O zaman ben gülen yüzü yapacağım. Gülen yüz.
Ben de tam olarak onu arıyorum ve bulamıyorum.
Evet yok resmen.
Şuralara bakalım.
Ya hadi.
Ya.
Bin çalıştım. <laughs> Çok fena var mı?
Ya şu işe, şu gülen yüz yok.
Var.
Kırpan. Ha, kafayı yiyeceğim.
Tavşan.
Ha. He hey.
Evet orada.
Bunlar böyle.
Gülen yüzlü.
Tavşan burada.
Ya oraya niye hiç bakmadım ben. Çok safım.
Bu burada.
<laughs>
Aldım üç puanlık kartı.
Üç puandan sonra bir puanımız tekrar. O bu kolaydır.
iki, üç, dört, beş tane kart almışım ama puanlarım beş tane değil yani. Aa, ben bakmamışım oraya.
Basmadım say, basmadım say. Üzgünüm sen görme.
Tamam, burada. Aldım.
Normalde yanlış.
Yine bir tane çekelim.
Dur dur. Bir değil ki. İki. Aman yanlış. Kalbim küt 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 atıyor. Söyleyeyim.
Ben kamyonu buldum. Şaşkın yüzü buldum. Şaşkın yüz burada. Kamyon, karavan, her neyse burada. İki puanlık soru gitti bende.
Sonra değil kart. Arkadaşlar tavuk gerçekten çok zor. Üç tane var onda. Önce kolayları halledeceğim.
Ben tam buldum buldum ben tavuk tavuk.
Ben de buldum. Fareyi arıyorum şu an.
Hmm. Evet, mouse mouse'u buldum sandım ya. Değilmiş.
Evet o değil.
Ha, ben buldum mouse'u. Çöp kutusu. Çöp kutusu.
Çok basit, çok basit. Olamaz. Bak sakın. <laughs>
Çöp kutusu. Tavuk.
Ben bunu bulmuştum, o değilmiş. Neyse ki basmadım.
Mouse.
Uz. Mouse.
Üç puanlık bende.
Şimdi bir puan tekrar. Biz hiç ikiyi açtık mı? Herhalde açtık. <gasps> Yes, şurada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üç puana gelince maalesef oyunu bitireceğiz.
Çok uzun sürmesini istemiyorum.
Ahtapotu buldum. Misket işte o hayvan.
Ah çok.
O hayvan.
Mirket'tir o.
Hayvan nerede <laughs> ya?
Ah top. Ahtapot. Ahtapot hadi hadi.
Ay, kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar daha iki dakika oldu kart çekeli. Ne kafayı yiyeceğim diyorsun iki saniyede. Ya ahtapot nerede? İkisini de şu an bulamadım arkadaşlar.
Ben ahtapotu buldum aslında, o e, kolay.
Çıldıracağım. Değil.
Ama şurada bulamıyorum.
Hadi kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Hadi hadi. Kafa çalıştır.
Ya gerçekten yok galiba.
Dikkat gerektiren oyun buraya.
Evet, şimdi iyice inceliyorum. Gözümü sokuyorum böyle.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ee,
Sadece bir tanesini gösterme.
ya bulamadım. Ahtapot var da o misket.
Mirket.
Mirket yok, mirket.
Basketbol topu.
Bak kesinlikle burada yok. Kesinlikle
Orada olduğuna eminim ama.
yok.
Yok.
Kesinlikle burada yok.
Koymamışlar arkadaşlar. Koymamışlar. Ama koymuş olmalı.
Burada yok. Burada
Ahtapot da mi? Aa, mirket buldum. Ahtapot, ahtapot. Ahtapot.
yok.
Lütfen çıldıracağım ahtapot. Ah!
Nerede? Nerede söyle? Ya tamam da buldum.
Mirket buldum.
Uf ya. Evet arkadaşlar, şimdi maalesef üç puan son.
Son. Kilit.
Bunu da ben bitireyim. Birini buldum. Birini buldum. Navigasyon işaretini arıyorum.
Kilidi buldum. Na navigasyon. Demin gördüm, şu an unuttum arkadaşlar.
Ben görmedim bile. <laughs> Aa, buldum. Buldum buldum. E, kilit, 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 kilit.
Navigasyon. Ya navigasyonu buldum. Kilidi de buldum.
Evet, şimdi söylüyorum.
Canavarı da buldum.
Bu.
Evet.
Burada.
Evet. Kilit.
Ondan sonra da işaret. Burada.
O mu?
Bu. Bu burada.
Ha.
Var ya, ben aslında kilidi burada diyecektim ama e, sonradan anladım, o yüzden o dedim.
Evet.
Evet arkadaşlar. Puanlarımızı topluyoruz.
Sayı, sayı böyle kapatacağız. Evet. iki, üç,
bir, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz puan almışım.
beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki puan almışım.
Bu sefer ben kazandım. Buldum oyununda kaybettiğim gibi burada da kazandım.
Arkadaşlar buldum yanlışlıkla silinmiş olabilir. O yüzden izleyenler çok şanslı ama.
Evet. Evet. Bilmiyoruz, belki e, silinmiş olabilir ama siz belki bulursunuz. Şu an emin değiliz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın.
Bildirimleri lütfen için bu video on like gelsin lütfen.
on abonemiz gelirse on abone özel video çekeceğiz ve on abone istiyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.